Merhaba gençler, Reşat Nuri Güntekin'den devam ediyoruz. Reşat Nuri Güntekin'i hem Milli Edebiyat döneminde görüyoruz hem de Cumhuriyet döneminin ilk yıllarında ne yapmaktayız, görmekteyiz arkadaşlar. Reşat Nuri Güntekin edebiyatımızda Anadolu insanının yaşantısını, yine Anadolu insanının sorunlarını sade bir dille, yapmacıksız ve konuşulan Türkçe ile bütün yalınlığıyla dile getirmiş bir sanatçımız olarak görmekteyiz arkadaşlar. Sanatçı romanlarının yanı sıra tiyatro metinleri, hatta tiyatro eleştirileri, kısa öyküler ve Anadolu notları şeklinde toparladığı gezi yazısıyla da edebiyatımızda dikkat çeken bir isim olmuştur arkadaşlar. Bazı takma adlarla yazmış olduğu ilk eserleri biliyorsunuz ki Harabelerin Çiçeği ilk romanıdır arkadaşlar. Yine Eski Ahbap adlı öyküsü de onun edebiyat yazınına, yani yazın dünyasına girmiş olduğu öykü kitabının ismidir arkadaşlar. Biz Reşat Nuri Güntekin'in eserlerinde öncelikle sade bir dil ve güçlü bir gözlem gücü görüyoruz ve bu gözlem gücü akımlarda da karşımıza çıkacak. Bize neyi beraberinde getiriyor? Realizmi beraberinde getiriyor. Evet, biz onun eserlerinde realizmin etkilerini ve canlı bir üslubun özelliğini görmekteyiz gençler. Yalnız kahramanlarının genellikle tek boyut şeklinde ele alması bir eksiklik olarak kabul edilebilir. Ama onların ruh tasvirlerini çok iyi yapması diğer eksik yönünü kapatıyor ve ortaya kaliteli romanlar çıkmasını sağlıyor arkadaşlar. Evet, eserlerinde genelde biraz önce de söylediğimiz gibi bir konuşma dili hakimdir. Fakat bazı eserlerinde mizaha da yer verdiğini biz görüyoruz. Özellikle öykülerinde, yine eserlerinde bu toplumsal konular içerisinde aşk konusunu birazdan geleceğiz. Çalıkuşu romanında bile evet toplumsal bir konudan bahseder. Perde arkasında Kurtuluş Savaşı vardır ve Birinci Dünya Savaşı, fakat ön planda yine aşk motifini, yalnızlık motifini, fedakarlık ve dostluk gibi motifleri ne yapıyoruz? Görüyoruz arkadaşlar. Tabii ki sanatçının amacı ne olmuştur? Anadolu coğrafyasını, Anadolu insanını ve oradan bazı manzaraları, pasajları bizim, değil mi, okuyucunun arkadaşlar sunumuna, kullanım sunumuna verdiğini görüyoruz arkadaşlar. Tabii ki arada mizahla birlikte tenkit de yok değil. Tabii ki sosyal tenkidi de biz eserlerinde sanatçının görmekteyiz. Şimdi asıl eserleri Cumhuriyet döneminde ama biz onu Milli Edebiyat döneminde özellikle tiyatrolarıyla, tiyatro yazılarıyla ne yapıyoruz? Dikkat çektiğini görüyoruz arkadaşlar. Milli Edebiyat Tiyatrosu'nu ayrı bir başlık halinde anlatacağım. Fakat Reşat Nuri işlemişken de eserlerini, tiyatro eserlerini de en son sunumumun arkasında her zaman yaptığım gibi buraya akıtacağız, yansıtacağız ve arkadaşlar orada onun üzerinde birkaç eserden yine bahsedeceğim. Şimdi biraz önce söylediğim gibi yazın hayatına Harabelerin Çiçeği adlı romanıyla giriyor. Sene 1919 arkadaşlar. Bakın İstiklal mücadelesinin başlamadığı, yeni yeni değil mi? Bazı unsurların oluştuğu bir dönemde bu romanı yazıyor arkadaşlar. Ama biz onun ününü asıl 1922 yılında yazdığı Vakit Gazetesi'nde tefrika edilen Çalıkuşu romanında ne yapıyoruz? Görüyoruz arkadaşlar. Evet, <clears throat> o Çalıkuşu romanıyla bir devri anlatan arkadaşlar yazarlar arasına ne yapmıştır? Girmiştir. Dolayısıyla Çalıkuşu da bir nesil roman olarak kendisini göstermektedir. Şimdi Çalıkuşu'ndan tabii ki biraz bahsedelim arkadaşlar. İstanbullu Kız veya İstanbul Kızı adıyla önce bir tiyatro eseri yayımlıyor sanatçımız. Bu eser beğenilince bunu roman haline getiriyor arkadaşlar. Tefrikası bitiyor parça parça ve gözden geçiliyor. İşte biz de bazı eserlerimizde, soru bankalarımızda öyle yapıyoruz. Eser yazılıyor. Yazıldıktan sonra dizgiye giriyor. Dizgiye girdikten sonra bize geliyor. Biz de gözden geçiriyoruz ve diyoruz ki artık yayınlanabilir diyoruz. Sanatçı da aynı şekilde arkadaşlar bu eseri önce tiyatro olarak yazmış, daha sonra da roman haline getirmiştir. Aslında dönemiyle ilgili bir tez de ne yapar? Savunur arkadaşlar. Birazdan onu da anlatacağım. Evet, <clears throat> şimdi Çalıkuşu'nda ne anlatılıyor? Aslında hepimiz bildik, belki filmini izledik arkadaşlar bunun. Yalnız film deyince bir eski 6-7 bölümlük bir dizisi var. YouTube'da falan da var. Ben de izlemiştim yönetmenim. Şu an hatırlayamadım da kimin oynadığını. Özellikle 3. bölüm <clears throat> çok güzeldi. Feride'nin o küçük köye gitmesi, orada öğretmenlik yapması. Neyse, şimdi <clears throat> Çalıkuşu'nda arkadaşlar, affedersiniz, Çalıkuşu'nda kahramanımız Feride.
Feride küçük yaşta annesini kaybedince İstanbul'da Erenköy'de teyzesinin yanına getiriliyor köşkte. Orada büyüyor Feride. Yalnız Feride'ye çalı kuşu deniyor. Niye? Hiç durmuyor Feride. Sürekli yaramazlık yapıyor. <laughs> Daldan dala, ağaçtan ağaca atlıyor. Ama onun halasının oğlu olması lazım. Kamuran var. Kamuran Feride'nin tırmandığı ağaçların hiçbirine tırmanamıyor. Ve Feride sürekli Kamuran'la ne yapıyor arkadaşlar? Dalga geçiyor, alaya alıyor onu. Neyse bütün köşk Feride'den şikayetçi. Çözümü nerede buluyorlar? Çözümü onu Fransız kız okuluna göndermekte buluyorlar. Neyse Feride orada okurken Kamuran arada onu ziyarete geliyor. Ve arkadaşlar aralarında bir aşk başlıyor. Derken Kamuran 3-4 yıl için yurt dışına eğitime gidiyor arkadaşlar. Ve mektuplar gönderiyor. En son Feride'nin yanına bir kadın geliyor. Diyor ki Kamuran yurt dışında bir kadına evlilik teklif etti diyor. Ve bizim Feride o hırsla arkadaşlar soluğu nerede alıyor? Soluğu Anadolu'da alıyor. Ve Anadolu'nun bir köyüne ne yapıyor? Gidiyor. Oradan da Bursa'nın Zeyniler köyünde öğretmenlik yapıyor. Şimdi ve daha sonra arkadaşlar Kamuran başkasıyla evleniyor. Feride orada değişik sıkıntılar yaşıyor. Anadolu'nun cahil insanlarıyla bazı, hepsi için değil çünkü hepimiz Anadolu çocuğuyuz arkadaşlar, karşılaşıyor. Ve burada daha sonra şunu görüyoruz. İstanbullu bir aydın tipinin bakın Anadolu'da öğretmenlik yapabileceği. Konumuz ne? Milli Edebiyat ve özellikle Milli Edebiyat döneminde ve daha sonra Mustafa Kemal'in de çağrısı var bu konuda, aydınlarımızın Anadolu'ya gitmesi arkadaşlar. Ve bu aydınların ne yapması? Köylerimizde, kasabalarımızda, Ziya Gökalp'in de biliyorsunuz halka doğru programı vardı. O programa uygun olarak ne yapması? Anadolu'yu aydınlatmaları. İşte aslında eserde biz arkadaşlar ne yapıyoruz? Bunu görüyoruz. Eseri tüm anlatmayacağım. Sonunda biliyorsunuz Feride ile arkadaşlar Kamuran ne yapıyor? Evleniyor yani. Şimdi eserde şöyle bir şey var. Şimdi eserin arkasında arkadaşlar bir savaş hissi var. Direkt Kurtuluş Savaşı romanı değil veya Birinci Dünya Savaşı romanı değil ama cephede savaşların devam ettiğini biz ne yapmaktayız? Görmekteyiz. Hatta değil mi? Orada askeri bir tabip de var. Feride'nin babası yaşında ve değil mi? Feride'ye o köyde sahip çıkıyor arkadaşlar. Bunu da söyleyelim yani. Şimdi Daha sonra biz savaşın arkadan arkadan etkisini hissediyoruz. Yani aslında savaş iki cephede cereyan ediyor. Bir, Anadolu'daki o arkadaşlar yıkılmış ve fikir olarak eski kalmış insanları aydınlatmak. İkincisi de cephede olan savaş. Aslında bu yönüyle de bir tezi ne yapıyor? Savunuyor. Eleştiri yok mu? Evet, eleştiri de var arkadaşlar. Evet, diğer romanlarımıza geçelim. Şimdi yazarın bazı romanlarında da yine öğretmen karakterlerini biz ne yapmaktayız? Görmekteyiz arkadaşlar. Reşat Nuri'de altını çizelim. Öğretmen karakterleri etkindir. Çünkü Reşat Nuri Güntekin kendisi de öğretmenlik yapmıştır ve Milli Eğitim Müfettişliği yapmıştır. Birazdan anlatacağım. Anadolu notları gelecek. Orada da zaten Anadolu'yu adım adım gezmiştir. Şimdi öğretmen tipi çok görülüyor karakteri dedik. Hangi romanlarda? Bunları hemen bir koyalım. Biraz önce Feride, Çalıkuşu, Acımak, Zehra arkadaşlar. Yeşil Gece, Ali Şahin öğretmen, Kan Davası, Ömer öğretmen. Biz bunları arkadaşlar güçlü, ideali olan öğretmenler olarak, hizmet aşkı olan öğretmenler olarak eserlerde ne yapmaktayız? Görmekteyiz. Evet, hemen ikinci romanına geçeyim. Yeşil Gece'den bahsedeyim arkadaşlar. Yeşil Gece'de Ali Şahin Hoca ya da öğretmen var arkadaşlar. Ali Şahin öğretmen okulunu bitiriyor. Ben de bir öğretmen lisesi mezunuyum arkadaşlar. Bitiriyor ve mezun olduktan sonra tayini İstanbul'a çıkıyor. Ama diyor ki hayır, ben İstanbul'u istemiyorum. Başka bir yer, Anadolu'dan bir yer, Ege'nin bir kasabasına arkadaşlar tayini çıkıyor. Sonra geldiği coğrafyada bir sefalet var. Yani günümüzde bile biz bazı köylere falan gittiğimizde evet bu sefaleti görüyoruz arkadaşlar. Yine cahillik değil mi? Ciddi manada bazen görülebiliyor. İşte Ali Şahin öğretmen de bunu görüyor. Neyse, bütün bu zorluklara katlanıyor. Ama ne oluyor? Köy düşmanlar tarafından işgal ediliyor. Ve arkadaşlar düşman geliyor, köye yerleşiyor ve köyde bazı insanlarla işbirliği yapmak istiyor. Bunlar arasında Ali Şahin'e de teklif geliyor. Ali Şahin bunu kabul ediyor. Diyeceksiniz ki hocam niye kabul ediyor? Onun bir amacı var. Aslında Türk kuvvetlerine ne yapmak? Yardımda bulunmak. İstihbarat haberi alarak Türk kuvvetlerine iletmek arkadaşlar. Ve Yunanlıların nasıl bir şey çizeceğini, yol çizeceğini bilip ona göre hareket etmek, bunu istiyorlar. Evet, çok yardım oluyor Ali Şahin'in Türk kuvvetlerine.
Arkadaşlar fakat düşman bunu anlıyor ve Ali Şahin'i tam öldürecekler. Biri diyor ki sürgüne gönderelim. Sürgüne gönderiyorlar arkadaşlar. Neyse, Kurtuluş Savaşı kazanılıyor. Ali Şahin sürgünden dönüyor köyüne <clears throat> ama herkes onu işbirlikçi Ali Şahin olarak biliyor. Hiç kimse gerçeğin farkına varamıyor arkadaşlar. Evet, diğer bir romanımız arkadaşlar burada <clears throat> acımayı anlatmak istiyorum ben Kavak Yellerine geçmeden önce. Acımakta da Aliye öğretmen var. Aliye öğretmen acıma bilmeyen bir karakterde bu duyguyu yaşamıyor ve bazı noktalarda da öğrencilerine sert davranıyor. Bakın bizler de değil mi birer öğretmen adayıyız. Arkadaşlar bizim işimiz sevgi. Biz öğrencilerimizi seveceğiz. Bakın onlar bizim çocuklarımız gibidir. Onları seveceğiz. Onlar da bize saygı duyacaklar. Neyse, acıma duygusu yok. Fakat biz Aliye öğretmenin babası ölünce öğretmende acıma duygusu başladığını görüyoruz arkadaşlar. Evet, Kavak Yellerine geçmek istiyorum. Şimdi sanatçının birçok eserinde öğretmenlik ve öğretmenlerin baş köşede olduğunu gördük. Ama Kavak Yellerinde bu sefer bir öğretmen değil, bir doktor tipini ne yapıyoruz? Görüyoruz arkadaşlar. Evet, Anadolu'da sadece öğretmen değil, bizim doktora da ihtiyacımız var ve bu romanın kahramanının arkadaşlar bir doktor olduğunu görüyoruz. Sanatçının diğer romanına geçiyorum. Önemli bir romandır. Çalıkuşu'ndan sonra evet en önemli romanı Yaprak Dökümü'dür arkadaşlar. Bilmeyenimiz yok. Ben derste anlatırken hele de bir eski nesil televizyonda da oynadığı için arkadaşlar Ali Rıza Bey biliyorsunuz Trabzon'dan İstanbul'a çalışmaya geliyor arkadaşlar. Sonra Ali Rıza Bey'in oğlu var Şevket. Kızları kimde? Evet, evet bilirsiniz. Derslerde sayıyorsunuz. Bazen yönetmenim benim aklıma gelmiyor. Gençler sayıyor. Necla vardı, Fikret vardı, Leyla vardı. Hatta bir diyor ki bir komşunun kızı vardı ve komşuları vardı. Onu bile söylüyorlar yani. Diziler nelere kadir. Siz oturup dizi izliyorsunuz. Evet, bazen faydası oluyor. Genelde olmaz ama burada oluyor arkadaşlar. Evet, yapraktan ağaçların dökülmesi gibi biliyorsunuz aileden birer ikişer ne yapıyor arkadaşlar? Herkes dökülüyor. Değil mi? Yani değil mi? Biri Adapazarı'na gelin olarak gidiyor, biri Suriye'ye gidiyor. Şevket değil mi? Arkadaşlar para çalıyor ve gelinleri vardı. Gelinlerini de hepiniz biliyorsunuz. Belki buradan söyleyeceksiniz. Neyse.
Arkadaşlar hırs var. Gelinleri yüzünden Şevket de arkadaşlar kötü bir hale bürünüyor. Neyse, evet, yanlış batılılaşmayı anlatan bir eserdir Yaprak Dökümü. Sınavlarda çıkmıştır. Tekrar çıkabilir arkadaşlar. Evet, sanatçımızın bir farklı eserine geçiyoruz. Anadolu Notlar arkadaşlar. Reşat Nuri Güntekin Anadolu'da dedik birçok coğrafyayı gezmiştir müfettiş olduğu için ve oradan bazı gözlemleri, eski ifadeyle intibaları vardır. Onları bir kitap halinde toplamış ve gezi notları şeklinde yayınlamıştır. İsmine de Anadolu Notları ismini koymuştur. Sene 1936 arkadaşlar. Evet, diğer bir romanımız Dudaktan Kalbe. Bunu da izledim ben arkadaşlar dizisini. Dedim ki bunu da mı yapmışlar? Evet, bunu da yapmışlar. Hüseyin Kenan arkadaşlar, <laughs> yönetmenim gülüyor oradan. <clears throat> Evet, bunun da dizisi vardı. Arkadaşlar Kemancı Kenan. Yurt dışına gidiyor, Avrupa'ya müzik eğitimi almaya gidiyor Hüseyin Kenan arkadaşlar. Çok güzel keman çalıyor. Daha sonra tekrar ülkesine dönüyor. İzmir'e geliyor arkadaşlar. Kalabalıklardan, gösterişten sıkılıyor. Aynı benim gibi. Ve arkadaşlar bir kenarda dinlenmek istiyor. Neyse, daha sonra orada Lamia adlı kişiyle tanışır ve onunla aşkını eserde biz görüyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi genel manada sanatçının eserlerini bir yansıtırsanız burada da görelim. Çalıkuşu evet anlattık. Gizli El, Damga, Dudaktan Kalbe, Akşam Güneşi arkadaşlar, Bir Kadın Düşmanı, Yeşil Gece değil mi? Acımak, Yaprak Dökümü, Kızılcık Dalları, Gökyüzü, Eski Hastalık, Ateş Gecesi, Değirmen, Miskinler Tekkesi, Harabeler Çiçeği, Kavak Yelleri ölümünden sonra yayınlanmıştır. Kan Davası ve Son Sığınak adlı sanatçımızın neleri vardır? Romanları vardır. Evet, oyunlarına bir bakalım hemen. Reşat Nuri Milli Edebiyat döneminde ve Cumhuriyet döneminde önemli tiyatroculardan da birisidir. Önemli tiyatro eleştirmenlerinden de birisidir. Bunu da unutmayacağız arkadaşlar. Tamam, biz onu Yaprak Dökümü, Çalıkuşu değil mi? Yeşil Gece gibi romanlarıyla tanıyoruz ama oyunlarını da bileceğiz arkadaşlar. Özellikle ÖABT'ye hazırlanan arkadaşlarımız oyunlarına da dikkat etsin. Hançer önemlidir. Dikkat edeceğiz arkadaşlar. Balıkesir Muhasebecisi, ben şöyle eserlere bir bakıyorum karşıdan. Tanrı Dağı Ziyafeti önemlidir. Yaprak Dökümü arkadaşlar önemlidir.
Değil mi? Çalı Kuşu'nu biraz önce söylemiştik. Hem tiyatro eseri şeklinde vardı hem de arkadaşlar roman şeklinde vardı. Ve Eski Şarkı sanatçının önemli eserleridir. Öyküleri arkadaşlar var. Tanrı Misafiri, Leyla ile Mecnun arkadaşlar önemli. Gezi yazıları, Anadolu Notları söylemiştik. İki cilt halinde yayınlanmış. Sanatçının eğitimci olduğu için eğitimle ilgili eserlerini de biz görmekteyiz arkadaşlar. Evet. Biz Reşat Nuri Güntekin'e arkadaşlar son noktayı koyuyoruz. Bir sonraki sanatçımız olan Refik Halit Karay'da görüşmek dileğiyle.